Herkese tekrar merhaba. R K R S serinin e, ön paneli, ekranları, tuşları ve ledleri hakkında bilgiler vermeye çalışacağım bu kayıtta. E, ledlerden başlayacak olursak, görmüş olduğunuz gibi bu led e, enerji ledi. Buradaki görmüş olduğunuz haberleşme ledi. Herhangi bir alarm olduğunda yanan kırmızı ledimiz var. Sağ tarafta da herhangi bir faz endüktife girdiği zaman yanan bir mavi, kapasitife girdiği zaman da yanan bir kırmızı ledimiz var. Tüm fazlar normalde ise de e, yeşil yanan bir normal ledimiz bulunmakta. E, yukarıdaki anlamlarına göre işlevleri olan tuşlar da F birden F beşe kadar konumlanmış durumda. Şimdi e, bu renkli ekranı yakından e, bölümlerini incelemeye alalım. Evet. Ben ekranları, e, ekranları size ana hatlarıyla anlatacağım. Daha sonra detaylarına gireceğiz. Evet, e, şuradaki alt kısımda görmüş olduğunuz tuşların e, ne işe yaradığını gösteren e, tuş bilgi satırı var. Onun üzerinde rölenin bir takım mesajlarının basıldığı e, durum e, satırını görmektesiniz. E, saat bilgisiyle birlikte veriliyor. Seri numarası, Modbus adresi ve dönüşümlü olarak da akım trafo oranı görüyor. Burada da kompansasyonun devam ettiğini görüyorsunuz. Bu da cihazın hangi işlemi yaptığını burada görebilirsiniz. Şu orta kısımda, şu siyahın altından başlayıp yeşile kadar olan kısımda ise bizim çalışma ekranlarımız var. Bu çalışma ekranının başlığı da şu zemini siyah olan başlık satırında arkadaşlar. Ee, <clears throat> Başlık satırının sağ tarafında rölemizin pano iç sıcaklığı hakkında bilgi veriyor. Aynı zamanda burası dinamik olarak bazı özel bilgileri vermek için kullanıyor. Yukarıdaki en üst kısımda ise görmüş olduğunuz gibi kademeler hakkında bilgi veriyor. Kademelerin çekili olup olmadığını, kademelerin boş olup olmadığını, hatalı olup olmadığını, trifaze olup olmadığını, monofaze olup olmadığını, e, kondansatör olup olmadığını, şönt reaktör olup olmadığını, S V C'lerini ve S M C sürme e, büyüklüklerini burada e, durum çubuğundan görebiliyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi bizim e, durum çubuğumuzun zemin rengi yeşil olmakta. Bu da e, toplam enerji oranları bizim ayarlamış olduğumuz enerji oranının altında kaldığını gösteriyor. Ana hatlarıyla ekranlarımızın bölümleri, tuşlarımızın e, ne, e, ne, nasıl kullanıcına dair olan e, bilgileri anlattım. Görmüş olduğunuz gibi menüye basarak da e, bizim e, menüye girişimizi yapabiliyorsunuz. Burada da menüden e, bütün bu bölümlere girip ayarlarını yapabilirsiniz. Şimdilik e, panelin, ekranın ve tuşlar hakkındaki bilgili bununla tamamlıyoruz. E, daha sonraki videomuzda çalışma ekranlarını anlatmaya, e, anlatacağım. İyi günler.